Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, BRICS zirvesi kapsamında Rusya Devlet Başkanı Putin'le bir araya geldi. Putin, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesinde TUSAŞ'a yapılan terör saldırısını kınayarak taziye dileklerini iletti. Beyaz Saray, TUSAŞ'a yönelik terör saldırısını güçlü şekilde kınadıklarını ve dualarının Türk halkıyla beraber olduğunu belirtti. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik İletişim Danışmanı John Kirby günlük basın briefinginde TUSAŞ'a yönelik terör saldırısına ilişkin açıklama yaptı. NATO Genel Sekreteri Mark Rutte, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi Kahramankazan tesislerine yönelik terör saldırısını kınadı. Rutte yaptığı paylaşımda Ankara'dan gelen ölü ve yaralı haberleri endişe vericidir. NATO müttefikimiz Türkiye'nin yanındadır. Terörizmin her türlüsüne şiddetle kınıyor ve gelişmeleri yakından takip ediyoruz ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la telefon görüşmesi gerçekleştirdiğini kaydeden Rutte, kendisine NATO'nun desteğini aktardığını belirtti. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres ve B M Sözcü Yardımcısı Farhan Haq da Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi'ne yönelik terör saldırısını kınadı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar saldırıyı kınadı. Terörü lanetlediğini dile getiren Cumhurbaşkanı Tatar, yaslı ailelere ve Türk halkına başsağlığı dileklerini iletti. Almanya Başbakanı Olaf Scholz ise Ankara'da ölü ve yaralılar olduğuna dair haber karşısında sarsıldım ifadesini kullandı. Öte yandan diğer ülkelerin liderlerinde de kınama mesajları geldi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi'nin Ankara'nın Kahramankazan ilçesindeki tesislerine yönelik terör saldırısını kınadı. Bakanlığın X hesabı üzerinden yapılan açıklamada kardeş Türkiye'de Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Şirketi'ne yönelik terör eylemini şiddetle kınıyoruz. Bu hain terör eylemi sonucunda şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza şifalar diliyoruz. Azerbaycan her zaman kardeş Türkiye'nin yanındadır ifadeleri kullanıldı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ise düzenlenen terör saldırısını kınadı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a taziyelerini iletti.